Değerli izleyenler, az önce Derya Hanım'ın da altını çizdiği gibi hizmetler sektöründen bahsetti. Biz şimdi sektörün en önemli ayaklarından birini, lojistik ve taşımacılık sektörünü konuşacağız. Sektör jeopolitik risklerden nasıl etkilendi? Yeni yıl hedefleri neler? Konuğumuz Akca Lojistik Genel Müdürü Enes Akça. Bütün detayları ele alacağız şimdi.
Merhaba.
Günaydın, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sektör açısından 2024 biraz hareketliydi.
Evet.
Riskler fazlaydı. Jeopolitik riskleri konuşuyoruz.
Evet.
Hala devam da ediyor. Ama biliyoruz ki Türkiye küresel lojistik sektörü dediğimizde önemli bir rol oynuyor. 2024 nasıl geçti sektör açısından?
Yani tabii 2024 lojistik sektörü arasında dediğiniz gibi hareketli geçti. Biz tamamlayıcı bir hizmet verdiğimiz için genel ekonomik trendlerden çok bağımsız ele alamayız lojistik sektörünü. Biz gıdadan perakendeye, otomotivden inşaata, tekstile bir sürü alanda tamamlayıcı bir hizmet veriyoruz ve bu sektörlerdeki gelişmelerden genel olarak etkileniyoruz. Ama lojistik sektörü Türkiye'de turizmden sonra en çok gelecek vadeden ikinci sektör yapılan araştırmalarda ve sektör büyüklüğü şu anda yaklaşık 150 milyar dolarlara ulaşmış durumda ve dünyada 11. en büyük lojistik ekonomiyiz Türkiye olarak. Bildiğiniz gibi 17. büyük ekonomiyiz ve lojistik sektörü aslında genel Türkiye'nin ekonomik büyümesinin önünde koşan bir veriye sahip ve %2,5 civarında bir pay alıyoruz dünyadaki lojistik hizmetlerinden. 2024 yılı tabii ki bölgemizde olan olaylardan, dünyada olan konjonktürel değişikliklerden etkileniyoruz biz de ama nispeten fena bir yıl geçirmedik, başarılı bir yıl geçirdik diyebilirim. Ve lojistik performans endeksinde de Türkiye'nin yeri biraz daha ilerilere gitmiş durumda. Biliyorsunuz son 15 yıldır Dünya Bankası'nın belirlemiş olduğu bir lojistik performans endeksi raporu var. 2022 yılında bunu 47. sırada bitirmiştik. 2023 yılında 38. sıraya ilerledik. Aslında bu taraftaki durumun biraz daha ileriye gitmesi lazım. Türkiye'nin lojistik sektöründe oluşturduğu ekonomik hacimle paralel bir durumda gelebiliriz. Burada hem kamunun hem özel sektörün beraberce hareket ederek bu tarafta da ülkemizi yukarıya taşımamız gerekiyor diyebilirim.
Ne yapılması gerekiyor? 2025'te özellikle burada bir çıta daha atlanabilmesi için neler bekliyorsunuz? Neler yapılması lazım?
Tabii bu alanda 6 tane kritik parametre var. Bunlardan birincisi gümrük, altyapılar, uluslararası taşımacılık, rekabet, kalite, zamanında teslimat gibi 6 tane belirleyici unsur var. Bunlara baktığınız zaman bunların bir kısmı aslında kamunun görevi, diğer bir kısmı da özel sektörün yapması gereken şeyler. Yani işin kalitesinin arttırılması, rekabette tedarikçi müşterilerinize avantaj sağlamanız biraz daha bizler gibi lojistik hizmet sağlayıcıların vazifesi. Ama gümrüklerdeki sürelerin kısaltılması, bürokrasinin azaltılması, işte demiryolu taşımacılığı, karayolu taşımacılığındaki altyapı yatırımları da biraz kamu eliyle yapılması gereken çalışmalar.
Bir örnek vermek gerekirse Türkiye'de muayene süreçlerinde gümrüklerde harcanılan süre Almanya'nın iki katı seviyelerinde. Yani Türkiye'de 3 günde bir ürünü gümrükten çıkarıyorsanız Almanya'da bu 1,5 gün seviyelerinde. Tabii 365 günlük bir senede bir günün maliyeti, finansman maliyetini de dikkate aldığınız zaman bunlar önemli kazanımlar haline gelebilir. Hem de Türk ihracatçısının da aslında dünya ile rekabet etmesinde de bir avantaj sağlayabilir lojistik maliyetlerin aşağıya çekilmesi. Şundan da bahsetmek isterim. Aslında biz sektör olarak cari açığın kapatılması konusunda da bir hizmet veriyoruz. Türkiye'nin oluşturduğu hizmet ihracatının yarısından fazlası taşımacılık ve lojistik sektöründen geliyor. Bu da çok önemli bir veri ki bu Avrupa tarafından uygulanan kotalara rağmen böyle bir durum söz konusu. Çünkü çok stratejik ve jeopolitik bir konumda ülkemiz bildiğimiz gibi. Bundan biraz daha istifade edebiliriz önümüzdeki süreçlerde diyebilirim.
Peki maliyetlerin az önce altını çizdiniz. Lojistik sektörünün maliyet yapısında ne tür peki değişimler oldu 2024'te? Maliyetlerin arttığını özellikle biliyoruz. 2025'te bu riskler devam eder mi? Beklentiler nedir?
Aslında yani bizim ana girdilerimiz tabii işçilik girdileri ve yakıt, petrol de tabii çok önemli bizim girdilerimizden birisi. Burada 2024 yılında asgari ücrete yıl ortasında zam yapılmayan uzun süre sonra ilk yıl oldu. Ama tabii Türkiye'deki ekonomik şartlar dikkate alındığında, istihdamla ilgili iş süreçler dikkate alındığında personel niteliği açısından nitelikli personelle çalışması gereken bir iş yapıyoruz biz. Makine ekipman kullanan operatörlerimiz var, sistem kullanan arkadaşlarımız var, sahada görevli arkadaşlarımız var. Vasıflı eleman ihtiyacımız çok fazla. Mühendis ihtiyacımız çok fazla yaptığımız iş hasebiyle. Bu taraflarda tabii asgari ücrete bir zam olmasa bile Türkiye'nin genel ekonomik şartları sebebiyle kaliteli insana ulaşım konusunda bir sıkıntı ve bir problem oluştu diyebilirim. Yakıtta da petrol fiyatlarında çok önemli bir değişiklik olmadı 2024 yılında. Belli seviyelerde devam etti. Ama dövizin de sabit gitmesi çok çok büyük bir sıkıntı yaşamadık. Ama tabii ülkemizdeki 2024 yılındaki genel ekonomik politikalar seçim sonrası, 2023 seçimleri sonrası oluşturulan ekonomik politikalar sebebiyle bir ekonomide bir soğuma dönemindeyiz. Bu da tabii firmaların pandemi dönemi ve pandemi sonrası yüksek enflasyonla önemli bir hareketlilik vardı piyasalarda. Bu lojistik sektörünü de etkilemişti. Buradaki durağanlaşmadan etkilenerek müşterilerimizin işlerindeki yavaşlama sebebiyle lojistik maliyetlerini çok daha dikkatli yönetmemiz gereken bir dönemdeyiz aslında.
Hı hı. Peki siz sektörden nasıl bir pay alıyorsunuz?
Biz Akca Lojistik olarak Türkiye içerisinde faaliyet gösteren bir firmayız. Yurt içinde operasyonlarımız var. Üç ana başlıkta özetleyebilirim yaptığımız işleri. Birincisi depolama, ikincisi nakliye, üçüncüsü mikro dağıtım. Son nokta teslimatlar yapıyoruz. Ve her sektöre hizmet veriyoruz. Gıda perakende dediğim gibi gıda perakende, tekstil, elektronik aletler gibi birçok sektörde müşterilerimiz var. Biz Türkiye'de yani lojistik aslında bir güven işi. Yani insanlar sizlere mallarını emanet ediyorlar. Bir firmanın da bir insanın size malını, ürününü emanet edebilmesi için size güvenmesi lazım. Biz burada teknolojik altyapımızla, kaliteli insan kaynağımızla bu güveni tesis ederek rekabette farklılaşmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Şimdi burada özellikle birçok sektörü saydınız. Bu sektörlerde de tabii ki özellikle işte gıda tarafında, çünkü tedarik zinciri açısından burada kalite ve güvenlik yöntemleri önemli. Hem ürün açısından hem de israfın önlenmesi açısından.
Tabii, kesinlikle.
Çünkü burada son dönemde birçok dijital sistemlerinde devreye girdiğini gördük. Teknolojinin nimetlerinden de yararlanan bir sektörden bahsediyoruz sonuna kadar, değil mi?
Evet, evet.
Neler yapıldı, neler değişiyor, neler sektörde yenileniyor?
Tabii yani gıdada lojistik çok önemli. Dediğiniz gibi yani gıdada maalesef israf konusunun önüne yüksek israf konusu önemli bir problem. Yani 2023 yılında açıklanan raporda dünyada 1 trilyon tondan fazla gıda israf oluyor bir yılda. Ülkemizde de maalesef bu rakam 20 milyon tonun üzerinde. Yani bunun önüne de aslında yüksek lojistik standartlarıyla, lojistik hizmet standartlarıyla geçebilirsiniz. Çünkü bir gıda ürünü ömrünün çok uzun bir kısmını tedarik zinciri süreçleri, lojistik süreçleri altında geçiriyor. Yani buradaki işin niteliğini arttırdığınız zaman siz aslında engel olabilirsiniz gıda israfına. Burada Türkiye'de oluşan 20 milyon ton gıda israfının önemli bir kısmı maalesef hane halkından geliyor. %60'ın üzerinde bir rakam hane halkının tüketimi ama bizim de içinde bulunduğumuz hizmet sektörü de bunun %25'inden mesul maalesef. Buralarda biz neler yapıyoruz? Tabii soğuk zincir çok önemli. Soğuk zinciri kırmadan bir ürünün nihai tüketiciye ulaştırılmasını sağlamanız çok önemli. Takip ve izlenilebilirlik burada çok önemli. Biz teknolojik altyapımızı kullanarak ürünlerin serüvenini takip ediyoruz. Yani bir ürün soğuk zincirde takip edilmesi gereken bir ürün üretildikten sonra bizim depolarımıza girdiği zaman iklimlendirilmiş alanlarda depoluyoruz. İklimlendirilmiş frigolu araçlarla bunların sevkiyatını sağlıyoruz ve bütün bu süreci sistemimizi oluşturduğumuz kitlerle, altyapımızla, programımızla takip ediyoruz ve bir tolerans dışı bir sıcaklık hareketi olduğu zaman sistem anında ikaz veriyor bizlere ve biz o ürünü dolaşımdan geri çekiyoruz. Çünkü gıdada bir defa siz ürünün soğuk zincirini kırdığınız zaman artık o ürün geri döndürülemez hale geliyor. İmha etmeniz lazım. Yani bir süt ürününü, bir et ürününü düşünün. Tolerans değerlerinin dışına çıktığı anda artık o ürünün dolaşımdan çekilmesi lazım. Sağlığı da tehdit eden bir durum oluşuyor. Buralarda biz dediğimiz gibi gelişmiş sistem altyapımızı kullanıyoruz. Frigorifirik araçlarımızı kullanarak hareket ediyoruz. Yani şunu da söyleyebilirim. Maalesef Türkiye'de standart donanıma sahip olmayan araçlarla yapılan taşımacılık sebebiyle 500 bin ton civarında meyve sebze heba oluyor aslında. Bu da çok önemli bir rakam.
Kontaminasyon da, bulaşı da önemli bir risk gıdada. Biz depolarımızda her türlü ürünü depolayabiliyoruz ama kontaminasyona engel olabilmek için sistem algoritmalarımız var. Parametrelerimizi buna göre oluşturuyoruz. Bir gıda ürünüyle bir deterjanın mesela yan yana depolanmaması lazım. Bunların sistem altyapısıyla, teknolojik yazılımımızla önüne geçmeye çalışıyoruz.
Peki son yaklaşık 1,5 dakikanın içerisindeyiz.
Tabii.
Burayı ben e-ticaret başlığını da açmak istiyorum. Çünkü yani e-ticaretin gelişmesi ve büyümesi sektöre de değil mi önemli bir katkı sağladı.
Evet. Kesinlikle.
Hatta son dönemde birlikte de büyüyor.
Doğru.
Ne kattı ve markalaşma adına da aslında sektörde de yeni yatırımlar da var. Markalaşabiliyor mu sektör? Lütfen onu da bize aktarın.
Ya tabii yani e-ticaret aslında iki ana sütun üzerinde oturuyor. Bunlardan birisi teknoloji, ikincisi lojistik. Aslında siz bir ürünü online kanallardan aldığınız zaman onun yanındaki lojistik hizmeti satın alıyorsunuz. Yani lojistik bu işin can damarı ve tüketici beklentileri analiz edildiği zaman da 3 tane ana tüketici beklentisi var e-ticarette. Birincisi takip ve izlenilebilirlik. İkincisi personel tutum, üçüncüsü zamanında hasarsız, eksiksiz teslimat. Bunların tamamı aslında lojistikle alakalı süreçler ve bizim yaptığımız işin burada ne kadar bir kritik önem arz ettiği görülüyor ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde ticaretin her alınan malın, her alınan 3 maldan bir tanesi online kanallar üzerinden, e-ticaret üzerinden alınacak ve burada lojistiğe çok çok önemli bir görev düşüyor. Biz de dediğim gibi teknolojik altyapımızı, insan kaynağımızı bu alanda yoğunlaştırmaya çalışıyoruz. Bu tarafa önemli yatırımlar yapıyoruz.
Peki son olarak çok kısaca bir 2025 mesajınızı alalım ve veda edelim.
Buyurun. Ya 2025 için heyecanlıyız. Tabii yeni yıl yeni heyecanlar demek ve Türkiye'nin de inşallah son birkaç yıldır uyguladığı ekonomi politikaların artık netice vermeye başladığı dönem olacak 2025-2026 yılı. Daha düşük enflasyonla ilerleyeceğiz. Biz kendimizi yeni yıla hazırlıyoruz. Ekonomimizin, işlerimizin daha iyi gitmesi için gayret içerisinde olacağız diyelim.
Peki Enes Akça, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdiden iyi bir yıl diliyoruz sizlere.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Değerli izleyenler, şimdi makro gündeme bir nokta koyacağız. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından C-Level programıyla burada devam ediyor olacağız. CNBC ekranlarından ayrılmayın.